Yufka açıyoruz.
Selamun aleyküm, kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin Yılmaz.
Aleykümselam, sağ olasın.
Sağ olasın Fadime abla.
Bunları benim kızıma açıyoruz. Önceden bana açmıştık Yılmaz.
Ha, öyle hemen.
Ama biraz da huysuz o kızım işte.
Onu söyleme işte. Eyvallah. Bak bu yufkalar tam güzel olmuş.
İyi maşallah. Bu Ramazanlık mı?
Ramazanlıklar.
Ha, Ramazanlık değil mi?
Bunlar Ramazanlık artık Yılmaz.
Evet.
Hava bir şeyler söylesen de havacım.
Ha, bu,
Böyle hep kaç gün yufka açacağız birkaç gün.
ha, bu da burada he mi? Sen de mi buradaydın?
Söyleyemiyorum, ben yanayım.
He.
Yok, ben burada değilim.
Ya bunu da çağırdım.
Kapı buradan nasıl geçiyor?
Burada yine kuzine soba üzerinde arkadaşlar.
Aç istersen biraz ya hava açsın sen orayı.
Burada da kızartaydık Yılmaz.
Koy üstünde.
Evet.
Ama güzel kızarıyor ha. İyi ki daha bu yufka bitmez.
Hava.
Sen herhalde tam bu şeyde ustasın değil mi?
Hava. Kapıyı aç baban dışarıda.
Az biraz.
Havada öyle değil ki Ayşe abla çok güzel kızartmasını
Şey.
Aa,
yapar.
Hava Ayşe çok güzel yapıyor zaten.
kızartması. Bak kızartması çok önemli.
Evet.
<clears throat> Zaten yufkanın aynen.
Fırında da mı var?
Fırına da koyuyorum.
Hı,
Çıkardıysam çıkardım.
iyi.
Kabarmış. Bak şunu atıyoruz.
Ayşe abla tam
Yarın da ya- şey
Ha orada biraz şey yapıyorsun, ondan sonra fırına değil mi?
Burada kabarıyor. Kollarım yandı.
Aha şey sen gece de gel katmer yapacağız, katmeri de çek.
Gece yapmayacağız. Yarın öğleden sonra yapacağız.
Katmer ne oluyor? Bundan biraz daha kalın mı yufkada?
Katmer
He.
katmer, hayır o başka.
şey oluyor, o farklı, o katmer çok güzel.
Ne? Farklı.
Onu çok beğenirler.
Sen e, bazlamayla katmeri karıştırıyorsun.
Ama sana da açarız istersen.
Bazlama gibi mi? Şey pipil deriz biz mesela.
İstemem, isterim tabii.
Bunu böyle açıyorsun böyle geniş şura kadar.
Yap.
Onu ondan sonra yağlıyorsun, böyle kıvırıyorsun. Ondan sonra tabii tabii hemen.
O hemen mi yiydi? Ha.
Hı hı, katmeri. Sen o katmeri gerçekte bak, o daha çok tutar.
Böyle bol tereyağlı olacak.
Yo ben filmlerde falan görürdüm doğu tarafında diyelim ama onlar normal ekmek böyle yani yufkanın
Yap.
Yok yok.
biraz daha kalını.
Sen unutuyorsun katmeri falan.
Yarın açacağız.
Unutuyorsun, her şeyi unutuyorsun. Yani sen tabii katmer biliyorsun da unutuyorsun.
Öyle mi? Ya o bazı bölgelerde katmer ekmeği değiller işte abi abi.
Hı. Sen yarın gel. Yarın gel çek onu sen.
Katmeri atma katlayıp falan
Katmer tok Tokatlılarındır.
Hı.
yapıyorsun.
Bak esas Tokatlılar çok güzel yaparlarmış ama orada da çok yağlı oluyormuş.
Yok yok yağlı olmuyor. Onlar haşhaşlı da açıyorlar.
Güzel yani. Şimdi Ayşe abla yapacak.
Sen katmeri yarın gel çek.
Tamam inşallah.
Ya ben akşam bu akşam buna eşeğe yoğurtup katmeri hamurunu gibi için ben ondan kendim açacağım onu.
Oy gidiyor. Millet.
Sana mı yapacaksın katmer yapacaksınız Ayşe abla?
Yok havaya.
Havaya havaya.
Ha ha ya.
Ben de yapıp kendim bir beş on on beş tane.
Neyse. Bana da yaparız ben.
Yaparız o gün işte ya senin kalabalık olur o gün yapalım.
İşte yarın yapalım yarın.
Ay hava yarın sana şimdi de yaparız.
Yasemin'e ya, öbür günde açılır.
Öbür gün yufka yapacağız.
Yufka açarız. Yarın senin katmeri de yaparız.
Yarın katmer yapacağız.
Ne katmer mi yapacaksın sen de hava?
Bir yapın bakayım. Ama ben şey yapmadım.
Hı hı.
Ben
He?
Katmer ne olacak? Boş ver.
Yok yapacağım ama
Ay dolaptan çıkar koy dolaba, hazır yemek.
Öyle oluyor değil mi?
He he. Çok
güzel olay bir de bir
Ama yağlandı mı bekleyeyim mi öyle bir şey bozulmaz değil mi?
güzel oluyor. Bekle bekle hiçbir şey olmuyor. Tamam.
yok. Mutfağı açıyorsun.
Evet.
Hiçbir şey olmuyor.
Ben bizim ev sahibinin kızına dedim ki geçen sene Fatoş dedim. Katmer yapalım da dedim yer misiniz dedim. O da dedi ki Ayşe dedi yazın yazın dedi şimdi iyi gitmez. Dedi ki bu kışın aradı beni. Ayşe'cim dedi şu senin katmer dedi aklımızda durana kadar dedi midemize gitsin.
Aha.
Yaptık neyse halamın kızıyla.
Çok güzel oluyor.
Aha.
Hoşlarını yaptık.
Bayıldılar, bayıldılar. Hasan abi.
Kadın almış götürmüş işte Ankara'ya. Orada ısıtıp ısıtıp yedirmiş çocuklarına.
Ama taze
Yılmaz havanın ötesi ta Avusturya'ya götürdü.
taze gibi olay zaten ısıttığın zaman.
Öyle uça uçakla mı?
He he. He he. Oraya otobüs yok ki. Şey, araba yok.
O bir şey değil ki.
Hava gel sobaya odun koy. Hava koş.
Hava bize odunu da koydurmuyor. E, ellerimiz şey olur da yufka açarız diye.
Bak o konuda havaya...
Olmaz öyle. Sobaya odun koydun mu elini yıkayacaksın öyle.
E bir daha kalkıp gidip el mi yıkayacağım?
Ha? Çünkü ona kedi basıyor, fareler bas
Ama olmaz.
E şaka diyorum ya herhalde.
giriyor.
Herhalde o şey, yani konuşuk olsun diye diyorsun değil mi? İlla.
Hı hı. Öyle espri yapıyorum.
Yoksa tabii o odunluktan alınan odunlar görmeden yapabilir öyle yani.
Hey espri hey yenge ben de yuttum.
Yok yok yapmam.
<laughs>
Ama ondan kül alıp şimdi köz hamına koyacağız.
Asla yapmam. Bir yemediğim şeyi birine yedirmem.
Ha? Dolu mu? Bakayım.
Kendi teyzem yaparım de Fatma abla,
Ya hamsisi.
La la video çekiyor lan.
değil mi?
Olsun. Kimdir hamsi için?
Dayım.
Ha?
Dayım golünü çatlatmış.
He.
He he.
Düştü mü yoksa?
Nerede?
Düşmüş. O ben anneme kızdım şu anda.
Demiştim o ne fark eder?
Hmm, kaldırıp yere çakayım mı? Hmm, çak dersen çakacağım.
Hacı dayı da herkesi yola koyuyor yani.
O da dedi ki Ali'yi de Molla'nın Ali'yi de yola koyup koydu.
Ha?
Demiştim öyle.
Tabii.
Hüseyin abi de dedi bakalım hele o,
Sıraya git.
He.
ne olacak o?
Tamam Hüseyin abiden sonra sıra var ama.
Gerçi Cemile de der şimdi.
<laughs> Yok Cemil abi için bir şey demiyor.
Paşa dedi, paşa dedi yola koyarım dedi.
Bir tane de türkü diyeyim değil mi?
Hamit biraz zorlar beni.
He Allah iyilik.
Bilmem.
Kar yağar batıl batıl, bir ihtiyarım var ya dur. Allah olsa canını uzatsa, uzatsa bacağını.
Allah cezanı vermesin.
Komiklik olsun ne diyeyim.
Şaka, şaka yapayım ama.
Babaannem derdi onu.
Değil mi babaannesi?
Ya şaka,
Eskiler.
Benim.
şaka, şaka yani.
Eskiler hep öyle atma türkü şeklinde onlar da.
E, atma şey atarım, yüreğini yakarım, eski çarıklarını boğazına takarım.
Aynen.
Eskiden ne biçim vardı öyle atma türküler. Oo.
Evet.
Zaten bu telefonlar, internet çıkalı her şey unutuldu.
Düğünlerde şey çalgı malgı tutmazlardı ki düğünlerde böyle.
He, gel bak.
He, hep, hep insanın hani kendileri söylerdi.
Sen bilirsin değil mi hava?
Tabii bizim oralarda hep öyleydi zaten.
Ya ben çok bilirdim ya unuttum.
Hamur alayım.
E öyle buruşuk mu atıyorsunuz?
Aynen bir şey olmuyor.
Nasıl yapışmayı mı?
Yok.
Yok yok.
Öyle ununu bile alıyor karışık oldu mu fazla yanmayın.
Aynen aynen.
Yani üst üste sersen de olur da o fazla duracak olsa serersin. Tersine çevirirsin.
Yılmaz sen asas katmeri çekersin.
Senin kızın nerede açıyor
Onu da şey yapalım.
Katmer çok güzel oluyor.
hava?
Benim orada açacağız.
Ha iyi.
Onun hiç videosu yok.
Salı günü mü?
Bu bunların çok var şey.
He?
Yufkan. Yufkadan çok var
Ben de gelir miyim?
He?
kanalımızda videolar ama
He, işte
Geleyim mi?
kat, katmer yok.
katmeri çeksin.
Geleceksin tabii, sensiz olur mu?
Katmeri çek.
Sağ olasın.
Sensiz olmaz Ayşe abla.
Bak senin orada çok güzel kızartı, kızartılıyor.
Ama bunda da
Evet.
Niye dersen? Hem sacını çok güzel pişiriyor.
soba dışı güzel yanıyor.
Çoban.
O, o şey de çok güzel olay değil mi o saçlarda?
Evet evet.
Benim çok hoşuma gidiyor onlar benim.
İyice de biz şey tosunu bakamayacağız herhalde.
Niye?
Niye? Kurbanlığa mı?
Yok yok büyük küçük tosunu çok ağırsız. Vurup kırayı her yeri. Bir daha
Hayvanı
Ama Fatma abla sen onu fazla beslememen lazım şimdi.
seneye.
Kız.
Sonra e, satmana yakın besleyeceksin onları.
Hava hayvanı çıldırtıyor hava.
Sen yem falan çok veriyorsun. İşte yem falan çok veriyordu. Şimdi fazla yem vermeyeceksin. O çünkü fazla yem verdin mi o çok şey yapar.
Cemil çok veriydi Cemil. Benim üstüme atar.
Hep Cemil abimin üstüne atıyor. Kız inanmayın buna.
Kız o, o yediriydim Allah'ın zamanı.
Bunlardan başka var mı şey yufka?
Ne?
Var olmaz mı Yılmaz?
Var var.
Var değil mi?
Gitmiş orada leğene hamur koymuş çünkü.
İki leğen daha var.
Su dökmüş ki yoğurayım onu hava.
Uu. Bugün akşam anca biter o zaman.
Akşama biter, gece ancak biter.
Öyle mi?
Ha bir de katmer açacakmış. Allah seni görsün karı. Ama neyse benim hamurlarımdan şey yapacağım ben. Makarna yapacağım. Onu kucu kucu yapacağız hamurunu.
Bu şimdi bugün mü?
Bunlardan değil makarna bir daha sefer, birkaç yıl sonra seninle bile yaparız.
Hayır yenge. Yok yenge yok.
Baş, yaparsın başka günde yanına ver.
Kız delileneceğim kız hava.
Kız kız video çekiyor.
Bu kadın beni delilendirecek.
Onda bir şey yok olsun. <laughs>
Ne de?
Ha.
Delleneceğim diye de sus diye Fatma abla
O
Aynen aynen.
video çekeyim onda bir
ne olur ki öyle mi?
Ha hiç de bile.
şey yok diyor.
Yılmaz dayını git bak.
Bakacağız inşallah.
Ama Kadir almış onu herhalde.
Yok mu burada köyde?
Fadime'nin kardeşinin karısı ölmüş aniden.
Allah Allah.
Kız genç daha o kadın.
Genç kalp krizi geçirmiş.
Ee, Allah rahmet eylesin.
Nerede şeyde mi?
Atatepe'de.
Adatta mı?
Hava babana ananın hayrına bir su ver kız. Cennete git Allah nasip etsin seni.
Kediler dışarılarda.
Ama ben de hamuru alayım mı?
Kedileri de çek.
Vereceğim, onun için koymadım yerine.
O Celal ne yaptı biliyor musun? Yazın kedileri yedirdiler, yedirdiler. Kedileri bak bak da ondan sonra hepsini koyurdu başıma gitti. Ha burada kedi doyur, hep kediler üstü geldi buraya.
Aa, hep bizim oralarda görünürdü, hiç daha görünmüyorlar.
Kedi doyurmaktan bıktım.
Çünkü hep buraya alıştılar ya, hep buraya geliyorlar aynen.
Hep buraya geldiler.
Bizim oralarda hiç yok.
Sevaptır ama da.
Sevaptır ama bu kadar da yoruluyorum
Sevaptır ama
Ya çok fazla,
Yılmaz.
az
he, çok.
Yılmaz yaptığı sevabı da yola koydu gitti o küfürlerle.
da değil ki.
Ee,
Az da değil ama çok fazla oldu mu nasıl görür
Bu kedilere kızmaydır, Celal'e kızaydı.
Celal'a kızarım zaten.
He he.
Hayvanların ne günahı var?
Yoksa Fadime abla sever öyle hayvanları bakmaya şey.
O yediriyor, yediriyor, bir şey yapayım.
Bu mu?
Aha, bilirim ya.
Baksana ha orada pişire pişire öldüm. Ha orada görmüyor musunuz? Hiç tencere yiyor.
Herhalde.
Balkona girene de verdi tekmeyi değil mi kız hava?
Öyle hayvanlara değer vermeyen öyle yiyecek verir mi hiç? Şey yapar mı?
Hava su içiyor musun kuzu?
Yok sağ ol. Şimdi şey olsa e, e, hani bazıları kedi köpek besliyor ama hazır mamalarla alıp besliyor.
Vallahi yedirdim. Hep yediriyorum hep.
Fatma abla etini her şeyini alıp sürekli
Tabii.
He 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 he.
pişirip
Evet.
Herhalde şey yapıyor.
pişirerek yediriyor yani besliyor.
Yani çiğ de vermiyorum.
İşte.
Hep pişirerek veriyorum Yılmaz.
İşte.
Ama bir tane kadın iki tane kedi almış. Kedilerine sipariş vermiş şeyden, internetten. Aldığı mama zehirlemiş kedilerini.
İyi.
Ama ben de ne dedim biliyor musun?
Ama o da öyle nasıl?
Dedim ki eskiden hazır mama alayım dedim yani. O kadar bunalıyorum ki. Ya bazı on tane oluyorlar.
Ya işte sürekli pişirmek de o fazla oldu mu zor oluyor.
Ay sağ ol hava. Su kadar uzun ömrün olsun.
Bak ne güzel besli hem de bu kediler Fadime abla.
Bu isteyen varsa vereyim. Yok sağ ol.
Yediriyorum. Asiye oradan sobanın üstünden tencere eksik olmuyor.
Oo, maşallah iyi bakmış.
Yılmaz.
Aslan gibi baksana ya mübarek.
Aha.
Şey mübarek mi diyelim nasıl?
Yengem onlara bir de kurban yediriyor Yılmaz.
Yok be.
Ne yediriyor?
Yedirmiyor musun?
Yalan değil mi? Kemik, kemik alıyorum şeyden, Samsun'a iniyorum tavukçilerden.
Kurban kurban.
Tencerede kaynatıyorum, doğruyorum ekmek içine, yediriyorum.
Vallahi nazar değmesin ha size kızlar. Yufkalar harika oluyor. Ellerinize sağlık.
Neyse ben bir yufka ala da gideyim.
Sen de sağ ol.
Ha hava.
Al al.
Havla iki tane yedir içine getir. Aç Yılmaz'dan.
Oo güzel
Yok oradan büyük mü?
Ne koyalım içine Yılmaz?
ol. Yok bir şey yok. Ha böyle kuru yiyeceğim.
Tereyağla şeyi eski peynir koyalım mı?
He, eski peynir.
Yok yok.
Yok o sade yer bir şey yemez.
Sade yerim ben.